Hatay'da yılbaşı öncesinde İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince sahte içki üretenlere yönelik operasyon düzenlendi. Sahte alkollü içki üretimi ve satışı yaptığı değerlendirilen yedi yüz otuz üç adreste yapılan kontrollerde altı yüz kırk litre satışa hazır sahte rakı, yüz şişe sahte içki, elli bir kilo el yapımı içki ve metil alkol ele geçirildi. Gözaltına alınan beş şüpheli hakkında yasal işlem yapıldı. İl Jandarma Komutanlığı tarafından il genelinde Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü koordinesinde üç yüz altmış sekiz personelden oluşan seksen dokuz ekibin katılımıyla sahte içki üretenlere yönelik belirlenen adreslere operasyonda Arsuz ve Samandağ ilçelerinde bin adet yarım litrelik pet şişe içerisinde toplam altı yüz kırk litre satışa hazır sahte rakı ile bir adet damıtma ünitesi ve bir adet kaynatma kazanı ele geçirildi. Gözaltına alınan C K ve E K adlı şüpheliler hakkında yasal işlem başlatıldı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü koordinesinde ise yüz altmış altı iş yeri denetlendi. on ikamette yapılan aramada ise yüz şişe sahte içki, elli bir kilo el yapımı içki, sekiz yüz mililitre etil alkol ele geçirildi. Gözaltına alınan A M, M M ve H S adlı üç şüpheli hakkında adli işlem yapıldı.